Lapis lazuli yıldızı, yıldız ışığı, içsel görüşüm beni daha yüksek amacıma yönlendiriyor. Lapis lazuli doğal taşıyla da çalışabilirsiniz bu döngüde. Sezgisel bilişinizi güçlendirmek aşamasında size destek olacak bir doğal taştır. E, artık bir yüksek amaçla ilgili e, sadakat dolu bir yolculuk başlatıyorsunuz belli ki. Hedefe ve amaca odaklı, vizyonunuza odaklı, adanmış, umutlu, inançlı, kararlı, denetimli bir eylem tipiyle ilerliyor olacaksınız. Süreç yasası ve hasat yasasıyla çalışıyorsunuz burada. Süreç yasası söz konusu olduğunda alan açacaksınız, zaman tanıyacaksınız. Çünkü her şeyin olgunlaşması için gereken bir zaman var. Aceleci tutumlara gerek yok. Sonuç odaklı tutumlar size zarar verir. Sabırsızlık size zarar verir. Bunların farkındasınızdır diye düşünüyorum ama yine de bir altını çizelim. Hasat yasası söz konusu olduğunda seçtiğiniz tohumların mahiyetine özen gösterin lütfen. Çünkü ne tür tohumlar ekerseniz o tür bir hasat alacaksınız. En önemlisi kaynakları belirlerken yüreğinize yakın tuttuğunuz kaynaklar olsun. İnandığınız, sağlıklı bir şekilde değer verdiğiniz kaynaklar olsun. Siz de kendinizi değerli ve yeterli hissedin bu yolculukta. Sürece itimat edin, kaynaklarınıza ve kendinize sağlıklı bir şekilde itimat edin. Gerisi bolluk, bereket. Amaca odaklı, sevgiye odaklı harika bir yolculuk başlıyor. Hazır mısınız? Hazırım deyin lütfen.